Gençler hepinize çok çok selamlar. Bugün bu videomuzda size M T A'da roleplay server tanıtımı yapacağız. Güzel bir server. Diğer serverlara göre birkaç tane değişikliği var. Özellikle onların altını çiziyorum, videoda göreceksiniz. Ve bir çekiliş var arkadaşlar. üç kişiye çekiliş ödülü verilecek arkadaşlar. Birinciye normal elli T L, isterseniz bu elli T L'li oyunu çivi alabilirsiniz. İsterseniz hesabınıza da yatırtırabilirsiniz. İkinci kişiye oyun içinde doğan araba bildiğiniz. Üçüncü kişiye de oyun içinde üç yüz bin T L bakiye verilecek arkadaşlar. Bu videonun yorumlarına çekilişe katılmak istiyorum yazarsanız videonun yorumlarından seçilecek. Başka yerlerden veya oyun içi de katılım olabilir arkadaşlar. İnşallah bizden birine çıkar. Bizden kime çıkarsa yorumlarda mutlaka yazsın. Yazmazsanız ayıp edersiniz. Video like atmayı, yorum atmayı, server hakkındaki eksikleri vesaire her şeyi yazabilirsiniz. Ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen sizleri serverla baş başa bırakıyorum.
E, kamyonun arkasına yüklen abi. Buradan e, bir tanesi sekiz yüz altmış T L veriyor. E, şu an en uygun, e, en iyi para efendim sen konuş abi.
Çok iyi.
Sen dinliyorum.
Çok iyiymiş o yani. Normalde e, araç fiyatları falan ne kadar? Misal veya kişisel ev falan alabiliyor musun serverda, o var mı?
E, alabiliyorsun abi. Yanlışlıkla aldım.
Tamam. E,
E, abi alabiliyorsun. E, sunucumuzda bir de ev fiyatları ucuz. otuz binden başlayan fiyatlara kadar ev bulunuyor.
yani server'a gelmek isteyen kolay bir şekilde ev alabilir. Araba da al. Araba en ucuz kaçtan başlıyor? Araba en ucuz kaçtan başlıyor?
E, en ucuz on beş bin olur, on yedi bin olsun. Bu kadar abi. Mesela
Yani en azından yani ilk başta gelip bir, bir saat iki saat çalışan arabasını alabilecek. Hatta belki o kadara bile gerek yok. Diğer meslekler ne peki? Hı, tamam. Tak taksiye bakalım.
gel ben. Buraya da geliyorsun abi. Mes- slash meslek taksi yazıyorsun. Sonra arabanı seçiyorsun. Ee, şey sistemi var, taksimetre. İstersen bir tane taksiye bin abi.
Bindim.
Orada e, start falan şeyler çıktı değil mi?
Evet.
Ekran.
Evet.
Aç onu abi, orada start yazıyor zaten, biliyorsundur.
Bastım. Başlat, durdur yazıyor. Başlattım. Şu an kırmızı yanıyor.
Aynen, başlatmışsındır. E, gezdir abi taksi bir.
Elif. Tamam.
Mesela bir gez.
Evet. Görüyorum aşağıda şu an. Bu arada ibre olayı da çok iyi olmuş.
Mesela üç metre üç metre gittin herhalde. Ben de bilmiyorum. Şu an bir üç on iki lira.
beş yüz metre. beş yüz metre diyelim. Hmm. Şimdi peki, peki sen arabadan iner inmez hemen parayı kesiyor musun senden?
Onu oyuncu veriyor.
Hmm. Gerçekçi yani. İyiymiş. Tamam. Karakola bakalım.
Ee, kapıyı açar mısın abi?
Tamam.
Kapıyı kilitlemişsin herhalde.
Tamam, ben kilitledim. İn kardeşim.
Ee, karakolda abi şu an içinde N P C yok. Ee, böyle nasıl desem böyle asistan gibi.
Tamam.
Ee, ama şey var abi, böyle ga- araba modları var böyle şeylerin, araba polislerin. İçine girelim isterseniz bir il emniyeti. E, bu arada arkadaşlar diyor ki yüz elli beş arasın.
Girdim şu an.
Orada kırmızı yanan A arama var abi. Ona tıkla.
Evet, acil arama. Burada yüz elli beş. Arıyorum şu an.
Jandarma polis imdat.
Yani karakolda da çalışan olacak.
Aynen abi. O da olacak.
İyiymiş.
Zep sonucunun böyle iyi ilerlemesi için, oyuncuların şikayet olmaması için e, öyle. İhbar bize düşüyor abi sen onu aradığında.
Ha, yani şey, moderatörlere. Yani bu, bu bir nevi şey.
O mantıkta böyle. Aynen.
Atıyorum biri küfretti, bir şey yaptı, öyle şikayet edebiliyor.
Aynen.
Değil mi? Güzel, güzel sistem. Sevdim. Burası mı dolmuş?
Aynen abi. Bak burada da meslek dolmuş var. Gir abi buraya.
Meslek dolmuş. Tamam.
Girdin mi abi? Git buradan istediğin bir minibüs dolmuş al abi. Ben şu ileride bekleyeceğim. Hmm, Yolcu olarak.
En güzel, en güzeli buymuş. Tamam. Dolmuş basla. Şimdi bir yolcu alacağız arkadaşlar. Yolcumuz nerede ona bakalım. Hı. Güzel, burada bak el yaptı. Aldım yolcuyu. Ezmeyelim yolcuyu. Hop.
Senden beş
Ha, direkt beş. Bana aynen bana geldi. Güzel sistemmiş. Bak bunu sevdim. Bu çok iyi.
Burayı sen E, poli, köh olacak abi. Polis, özel harekat, işte trafik şubesi. Bunlar hep olacak abi. Şimdi lig yok, sunucu daha yeni zaten.
Evet.
Dün iki gün oldu açılalı sunucunun.
Ha, yani
Ee, vali falan.
yani bayağı bir bildiğin bir şehir olacak. İşte onu yönetenler, e, ne bileyim koruyanlar vesaire, polisi, doktoru moktoru da olacak o zaman.
Evet abi.
Slash market.
Evet abi.
Ha. İsim değişikliği yirmi lira. Kullanıcı adı değişikliği yirmi lira. V I P bir e, otuz, V I P iki kırk, V I P üç elli, silah kasası altmış, premium silah kasası seksen, donate skin de otuz liraymış.
Ee, e, bu, burası valilik. E, bu valinin aracı.
Valinin aracı kurşunlamışlar.
E, her, e, en son biz rol döndürmüştük. İçine girelim bir de bakalım.
Tamam.
E, valiye özel limuzin de var.
İyiymiş. Yani vali olan yaşadı.
Aynen abi.
Hmm, burada da belediye işlemlerini yapabiliyoruz. Güzelmiş. Başka ne var peki serverda böyle anlatman gereken önemli olanlar?
Evet. E, önemli abi burada nasıl desem e, mekanikler var abi. Şu G T A beşte Benny Garaj var ya abi. Ona götüreyim size.
Tamam.
Onu ben de bilmiyorum. Onu tanıtayım işte. Burada abi Donate Garaj var. Biliyorsunuz zaten ilk geldiğinde.
Evet.
Hemen bunun arka tarafında Benny Garaj var abi.
Burası. Hmm, burada
İçi de aynı abi.
nasıl?
İçi de bildiğin aynı. G T A beşteki gibi.
Ha, iyiymiş. Burası normalde boş. Çok iyi olmuş.
Evet abi. Gel abi benimle. Ee, buralar da otopark zaten biliyorsun abi.
Genç, gençler normalde biliyorsunuz biz buradan eve bakıyorduk.
İçeride böyle bilardo gibi şeyler var. Sonra burada abi oda var gene. Özel gibi bir şey. Ee, ondan sonra abi üst katı da var. Burada işte mini bar gibi bir yer var. Üst kata geçelim abi.
İçelim.
Üst katta da televizyon, oturak, işte bilardo gibi böyle burada da mini bar gibi bir şey var, bar gibi. Burada da abi direkt buraya çıkıyorsun. Ee, D J'in.
<laughs> Çok iyi olmuş burası ya.
Ee, evet abi ben de gördüğümde çok güzel, bana da güzel gözüktü. Dışarıda abi bir de şöyle bar bulunmakta.
Yani buranın işletmesini alan var ya, parayı kırar he.
Aynen abi.
Ne olacak, bir tane D J.
Bir etkinlik düzenlese
Yo, her şeyi geçtim. Bir tane D J tutar. Ona belli bir maaş verir her gün. Şuraya bir tane barmen. Hadi buraya üç tane barmen gider ama. Bakayım arkasına. dört tane barmen buraya rahat gider. Aynen. Buraya dört tane barmen gitse. Ondan sonra bir de içeriye barmen koysa. Dur bakayım içeriye kaç tane gerekiyor.
içeriye gerekmiyor diye biliyorum abi. İçeriye bir tane.
Bakıyorum şu an burada, burada ihtiyaç yok aslında. Bence çok iyi ya.
Ee, abi bir de sunucumuzda e, aynen abi bir de sunucumuzda e, barondan alıyorsun silah ve mermileri.
Tamam.
Son bir yer kalmış. Evet geldik.
Tamam. Ha, Ziraat Bankası. Zaten arkadaşlar harita gördüğünüz gibi İstanbul haritası. Başakşehir, Büyükçekmece, Beylikdüzü. Öyle yani, o bayağı iyi.
Ee, böyle her önüne gelen yani barondan aldığı silah satamıyor. Baron şehirde dolaşıyor. Burada da N P C'lerimiz bulunuyor çalışmakta olan.
<laughs> İyiymiş ya bu da. Vallahi çok iyi. Sıkılmış şuradaki ama çalışmaktan.
Herhalde maaşını alamamış.
Devlet dairesinde çalışıyor, almıştır ya. Hmm. Bayağı iyiymiş.
Ee, bir de abi çok da modlu araba yok. Modlu olarak e, şey var. Vos Vos var abi. Çekiliş olacak abi bir de. Ee,
Çekiliş ne zaman olacak onu da söyle, burada duyuralım videoda.
tamam. Videonun altına yorum yapsınlar. Ee, bir tane Tofaş hediye edilecek. Bir de elli T L bakiye abi.
elli T L bakiye derken?
Yani elli T L para bildiğin abi. Hesabına bakiye aktarılacak.
Ha, okey. Yani onunla V I P falan da alabilir adam.
Aynen abi. Yoruma katılıyorum yazmaları yeter. Birine de üç yüz, üç yüz bin T L diyor abi.
Tamam, bir tane.
Birinci kişi elli T L bakiye, ikinci kişi, ikinci kişiye Tofaş, üçüncü kişiye üç yüz bin T L oyun parası.
Tamam, okey. Ben bunları zaten videoda koyarım. İzleyen arkadaşlar, kardeşlerim, siz de ona göre eğer serverda çekilişe katılmak istiyorsanız ee, söylenenleri yaparsınız. İnşallah bizden birine çıkar.